Fethiye Belediyesi'nin işlettiği Akmaz ve Karaot plajlarına bir yenisi daha eklendi. Fethiye Belediyesi tarafından yapılan Foça Mahallesi'nde bulunan Çalış Halk Plajı tören ile açıldı. Fethiye Belediyesi de vatandaşın uygun fiyatlarla denize girebilmesini sağlamak için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan Çalış sahilde kiraladığı on dönümlük araziyi dört yıl kiralayarak halk plajı yaptı. Diğer özel plajlara göre fiyatların çok uygun olduğu halk plajında çay üç lira, tost otuz kırk lira, soğuk içecekler ise yirmi ila otuz liradan satılacak. Şezlong ve şemsiye kullanımı ise sadece yirmi beş Türk lirası olacak. Çehreye uygun dokunuşlarla bölgeye soyunma kabini, duş, tuvalet ve kafe kazandıran Fethiye Belediyesi, engelli vatandaşları unutmayarak engelliler için denize giriş alanları ve engelli parkurları yapıldı.
Çalış plajındayız ve bugün Fethiye Belediyesi Belediye Başkanımız Halim Karaca Çalış'ta halk plajımızı açıyor. Şunu söylemek gerekirse artık çok daha ama çok dikkatli olmalıyız. Biliyorsunuz Çalış Turizm Tanıtma Derneği olarak Çalış plajını da belli bir kısmını biz işletiyoruz. Artık daha dikkatli olmalıyız çünkü belediyemiz de burada. Ve belediyemize baktığımda o kadar güzel duş, soyunma kabinleri ve e, ilk yardımla ilgili o kadar güzel ve o kadar güzel bir kafe yapmış ki söyleyecek çok fazla bir şey yok. Özellikle Halim Başkanıma çok ama çok teşekkür ediyorum. Sadece Çalış'ta yaptığı halk plajının açılışı için değil, riskleri o kadar çok seviyor ki normalde şey derler, e, belediye başkanları belediye başkanlığında kalmak istiyorsa çok fazla iş yapmaz derler. Ama başkanım hem altyapı olsun, hem üst yapı olsun, hem Çalış'a hem de bütün Fethiye'ye o kadar çok emek sarf etti ki yerinde bile durmuyor, her gün Ankara'ya gidiyor, Ankara'dan geliyor. Ekibiyle ve çalışanlarıyla beraber ben Çalış Turizm Tanıtma Derneği Başkanı olarak Alim Başkanıma çok ama çok teşekkür ediyorum.
Sizlere seçimlerden önce bütün mitinglerimizde sözler vermiştik. Fethiye'mizin birçok koyları özelleştiriliyordu. Ama ne olursa olsun sizler için iki koyu alıp çok uygun fiyatlarla sizlerin hizmetinize sunacağınızı söylemiştik. Ama biz bugün itibariyle üçüncü koyu aldık. Üçüncü plajımızı sizlerin huzurunda bugün hep beraber açıyoruz. Daha öncesinde Akmaz'ı Karaot'u ve bugün de Çalış plajımızı halkımızın hizmetine sunmanın onurunu yaşıyoruz. Gerçekten halkımızın gidebileceği şu zorlu şartlarda, ekonomik krizde pek bir alan kalmadı. Beachlere gittiğiniz zaman en az bir kişi bin bin beş yüz liraya çıkabiliyor. Ama burada bir aile gelip rahatlıkla yüz elli iki yüz lira harcayıp karnını doyurup içeceklerini içip evlerine mutlu bir şekilde dönebiliyorlar. Ondan dolayı da bu tesisin yapımında büyük emek veren kendi personelimize ben sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Buradaki bütün yapımlar ihale edilmedi arkadaşlar. Kendi ekibimizle, emekçi arkadaşlarımızla birlikte, marangozhanemizdeki o usta ellerle birlikte bir yıl içerisinde bu hale getirildi ve hizmetinize, hizmetinize sunuldu. Daha önceki tesislerin hepsinde de arkadaşlarımızın emekleri çok büyük. Ben onlara tekrardan çalışma arkadaşlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum.
Başkanım buraya, başkanım buraya.
Değerli konuklar, katılım gösterdiğiniz için çok teşekkür ederiz hepinize.